Sevilay Yılman, namussuzluğunu uzman çavuş kimliği mi değiştirecekti? Musa Orhan tarafından aleni cinsel saldırıya maruz kalan ve kaldığı bu şiddete dayanamayıp babasının silahı ile intihar girişiminde bulunan İpek Er, bir aydan beri verdiği yaşam savaşını dün gece kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum. Anacığı başta olmak üzere tüm ailesine de sabır. Gerçekten kabullenmesi imkansız bir acı. Olaydan haberdar olduğunuzu düşünüyorum ancak neyi ne kadar biliyorsunuz kestiremiyorum. Zira evet gerçekten trajik bir olay var ortada ama bu olayla ilgili bazı yazılanlar, anlatılanlar da doğru değil. Ben şimdi size elimdeki belgelerden, öğrendiğim detaylardan hareketle tek tek tüm gerçekleri aktaracağım. Batman'ın Beşiri ilçesinde yaşayan İpek'in Siirt Jandarma görevli uzman çavuşu Musa Orhan'la yolu Facebook denilen mecrada kesişiyor. Hem İpek'in hem de Musa Orhan'ın savcılığa verdiği ifadelerden anladığım kadarıyla Facebook'ta yaklaşık bir yıl evvel başlayan bu tanışıklık kah yazışarak, kah görüntülü konuşarak flörte dönüşüyor. Henüz dış dünyayla pek irtibatı olmayan ve dünyayı sosyal medyadan, internetten, televizyondaki o şaşalı magazin programlarından tanımaya, anlamaya çalışan İpek'e, Musa Orhan'ın anlattıkları ve ruhunu okşayan tüm yazdıkları ilaç gibi geliyor. İlk görüşme köyde gerçekleşiyor. Aynen aktarıyorum arada yaşanan o diyaloğu İpek'in ifadesinden. Bana sürekli benimle evleneceğini, mutlu edeceğini, beni iyi yerlerde yaşatacağını, ailemden isteyeceğini ve aşık olduğunu söylüyordu. Sürekli benimle kaçar mısın, bana gelir misin diyordu. Ben de ancak beni ailemden istemesi halinde evlenebileceğimi söylüyordum. yirmi Haziran'da ailemle yaşadığım Beşiri ilçesine bağlı Kurukavak köyüne geldi. Benimle gel dedi. Israr etti. Kabul etmedim. Ama daha sonra dayanamayıp gidiyor Siirt'e İpek. Kendisine hiç bilmediği ve merak ettiği o dış dünyanın anahtarını sunacak Musa'ya. Ondan sonrası ise kabus dolu günler başlıyor. Alçak, namussuz, şerefsiz Musa kendisine sırılsıklam aşık olan zavallı İpek'i pis emelleri uğruna harcıyor. Ailesinin rızası olmadan bir birlikteliği kabul etmesinin mümkün olmayacağını söyleyen İpek'i birlikte olmaya ikna edemediği için alkol içiriyor. Daha önce belki şişesini bile görmediği alkolün etkisiyle İpek kendinden geçiyor ve o namussuz da alçakça sahip oluyor genç kıza. Yani İpek'in Musa ile beraber olmadan önce bakire olduğu ve yapılan muayenesinde de zorla bir cinsel birliktelik yaşadığı adli tıp raporuyla kanıtlanıyor bu arada. Şimdi bazıları diyecektir ki, gidiyorlar, görüyoruz sosyal medyada bu türden yazılan şeyleri.
Kendi rızası ile adamın evine gitmişse ve gece kalmışsa tecavüz olarak nasıl değerlendirilir böyle bir durum? Değerlendirilir. Bal gibi de tecavüz denilir İpek'in yaşandığına. Onun o alçaklığın, namussuzun evine kendi isteğiyle gitmiş olması İpek'in rızası dışında bir cinsel birliktelik yaşayacağı manasına gelmez çünkü. İpek o müptezelin, şerefsizin yanına bir hayat kurma, bir evlilik yapabilme hayaliyle gidiyor. Bir an İpek olun lütfen. Duygularını, ruh halini anlayabilmek için bir an kendinizi o kızcağızın yerine koyun lütfen. Empati yapın ve Batman'ın Kurukavak köyünde yaşayan bir genç kız olarak hayal edin kendinizi. O yaşına kadar köyünün dışına adım atmamış, gördükleri, bildikleri sadece ve sadece sanalda dönenlerden ibaret bir insan olarak düşünün. Ve bir anda o sanal dünyada karşınıza çıkan ve üstelik de devletin en muteber kurumlarında görevli üniformalı bir askerin size sunduklarının gerçek olabilme ihtimalini tasavvur edin lütfen. Onun yerinde kim olsa böyle bir ihtimali değerlendirmek için yola çıkmazdı ki. Aranızda kaç kişi İpek'in yaşayacağı acı sonla karşılaşabileceğini tahmin ederdi ki? Uzatmayayım ve Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı iddianamesinden hikayenin devamını aktarmaya devam edeyim. Kendisini alkol içirerek zorla sahip olan Musa ile sabah olunca yüzleşiyor İpek. Ağlayarak neden bunu bana yaptın diyor. Ancak Deus, sevgilim panik yapma, bak ben devletim, devletin adamıyım, bana güven. Zaten karım olacaksın, evleneceğiz biz, çocuklarımız olacak. Gidip isteyeceğim senin ailenden diyerek kandırmaya devam ediyor. Son kandırış. Ve bu kandırmaca iki gün daha devam ediyor. İki gün sonra panikle eve dönen Musa Orhan elinde bir otobüs bileti, eşyalarını topla, burada kalamazsın artık. Seni İzmir'e kuzenimin evine göndereceğim. Sonra da ben geleceğim diyor. İpek kafasında bir tane soru ile İzmir'e doğru yola çıkıyor. Ancak oraya vardığında ne karşılayan buluyor kendisini ne de şerefsiz Musa'ya ulaşabiliyor bir daha. Aynı otobüsle evine dönüyor. Umut işte bir kez daha yazıyor Musa'ya Facebook üzerinden. Ancak yine cevap alamıyor. İşte o an kandırıldığının, aldatıldığının farkına varıyor ve Siirt Cumhuriyet Başsavcılığına giderek şikayetçi oluyor. İşte bu Cumhuriyet'in savcısı. Ben başına gelen tüm hikayeyi o anlatılanlardan derledim. Siirt Cumhuriyet Başsavcısı Taner Gül'ün iddianamesinden. Aradım ama ulaşamadım. Ulaşsaydım diyecektim ki Savcı Gül'e, alnınızdan öpüyorum sayın savcım sizi. Çünkü yüreğini, vicdanını olduğu gibi akıtmışsın bu iddianameye. Allah seni dünyaya getiren anandan, babandan razı olsun. İpek'in yaşadıklarını, ona yaşatılanları o kadar güzel kavramış ve içselleştirmiş ki Savcı Gül.
Tek tek saniye saniye dökmüş iddianamesine ve sonunda da o alçak, namussuz, şerefsiz Musa Orhan'ın en üstten cezalandırılması için mahkemeye çağrıda bulunmuş. Ancak Savcı Gül'ün bu vicdan yüklü adalet çağrısı yapan iddianamesi niyeyse Siirt birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından iade edilmiş. Buna rağmen pes etmemiş Taner Gül ve iddianamenin iddiasına itiraz için bir daha döktürmüş vicdanını. Sayfalar dolusu olduğu için tamamını aktarmam mümkün değil Gül'ün itirazını da. Ama özetle demiş ki mahkeme başkanına ve üyelerine bir zavallı kızcağız resmen evlendirilme vaadiyle kandırılmış ve cinsel saldırıya uğramıştır. Ve siz neden bütün kanıtları ortada olmasına rağmen bunu görmüyorsunuz? Yaşasın kamuoyunun gücü. Velhasıl değerli okurlarım, okuduğunuz üzere İpek'in yaşadığı dramın tüm gerçekleri aynen böyle. Dün konu Twitter'da gündem olunca ve Musa Orhan tutuklansın etiketi altında kamuoyu oluşunca Savcı Taner Gül'ün o iddianamesini reddedip Musa Orhan'ı serbest bırakan Siirt birinci Ağır Ceza sonunda doğru olanı yaptı nihayet ve tutukladı Musa Orhan'ı. Tecavüzcünün sağcısı, solcusu, askeri, sivili olur mu? Bu arada şunu da yazmadan geçmeyeceğim. İpek'in başına gelenler gerçekten korkunç, kabul ediyorum. Kürtçe bilmiyorum ama bilmediğim halde anacığının kendi ana dilinde feryadını izlerken tüylerim diken diken oldu benim de. Eminim azıcık vicdanı olan herkesin de olmuştur. Ama şunu gördüm. Bazıları anasının bu feryadı üzerinden siyaset devşirme derdindeydi yine. Dertleri İpek'in yaşadığı trajedi ya da anasının yanan yüreği değildi sanki. Asker karşıtlığına, ülkücü ideolojiye kinleri kusmaktı. Kardeşim, Musa Orhan üniforma giymiş bir asker olabilir. Ama adamın kanında namussuzluk, şerefsizlik varsa o üniforma ne yapsın? Namussuz namussuzdur. Tecavüzcü tecavüzcüdür. Burada mesele sağcı, solcu, Türk, Kürt, asker, sivil olmak falan değil. İnsan olmaktır insan. Çok açık yazıyorum. Kim ki bu meseleye böyle bakmıyor, bu insanların zihni ve ruhu problemlidir ve duyarlılıkları da sahtedir. Nokta.